Now I'm here again. Why I came? I don't know, maybe I didn't do exactly what I wanted to do the previous time.
Berna Sahra mücadelesini ilk defa seyrediyoruz Survivor'da. Özlem düştü.
Velhasıl kelam biz böyle huzurlu yaşarız ya. Tek sıkıntı Duygu'da.
Bakalım ilerleyen süreçte biraz daha aç kalsın, bana neler yapacak.
Duygu bizi mahvedecek belli.
Bakalım sen bize neler yapacak.
Bu Duygu kardeşimizden sonra yemin ediyorum Sahra bile ayrı bir can geliyor bana.
Değerlerini bileceğim yarışmacılarımı, fakat damarıma basmadıkları sürece.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.